Yine bu amina koydum. Bilgisayardayız. Merhaba canlarım, bugün sizinle. Neyse uzatmayacağım videonun başlığında gördünüz. Brawl Stars'ın popülerlik yılları puanlayacağım. Oyun çıktığında bu yılımızı kadar ekledim ve iki bin yirmide maalesef o malum virüsten dolayı siyah, iki bin yirmi birde sığmadı Amina, iki bin yirmi dörtte milli takımımızı en iyi performans yılı. Katman listede böyle. Prime en iyisi. Mütte en iyi ikinci. İyi de iyi yani. De. Sade dönerde normal yani. S de en kötü çöp demek. Ama başlamadan önce sizden bir şey isteyeceğim. Bu gariban çocuğa abone olur musun? Çünkü emeklerini alamıyor. Ama sen bir kahramanlık yapın, aşağıda abone olursan bu çocuğun kahramanı olacaksınız.
Al bismillah.
iki bin on yedi oyun daha beta sürümündü o zamanlar. Oyunda grafik olarak berbat ve telefonu düz oynuyoruz. Tabi daha oyun hazır değil. Neyse karakterlerden on tane filan var ve dadik bir oyuna benziyor. O yüzden en kötü yılına iki bin on yedi koyacağım. Şimdi iki bin on sekiz geldik. Ben daha on yaşındayım o zamanlar de. Neyse oyun globala çıktı yıl ve herkesin merakla oynamak istediği zamanı ve artık düz şekilde oynanma değişti zaman. Tabi bizi kullanıp sonra atan çoğu YouTuberlerin çıktığı zamandı. Neden mi bizi kullandı dedim, biliyor musunuz?
Ama bu bir başka videonun konusu.
Herkes bu zamanı özlese de o zamanda, aferdesin bir bok olmadığı zamanlar. Lafı kısamazsa oyun çıktı ve çoğu tanıtılınız çıktı zamanlar ve, ve herkesin öve öve bitiremediği yıldır. Yani oyun gelişme yok, tek kuruluş var, bu yüzden sade dönere koyacağım. Artık oyun yavaş yavaş kitle kazandığı zamanlara geldik. Çünkü oyun dünya çapında herkes oynamayı başladı ve çoğu yetenekli oyuncuların çıktığı zamanlara geldik. Benim başladığım yılda iki bin on dokuz zaten ve tek hesaplaşmada artık takımlaşma başladı yıldır. Bu yılı çok hatırlamıyorum ama iyi de oyuna yeni karakterler, yılbaşı ve turnuvalar gelmişti. Bu yüzden müde koyacağım. Evet, oyunun en iyi karar verdiği şeye geldik. Oyuna getirmesi inan ki en iyi güncelleme gelen yıldır. Ve oyuna en sevdiğimiz çoğu karakterlerin geldiği yıl. Ve malum hastalık çıktı yıl.
Ve benim L G S yılım.
O günleri asla unutmayacağım. Neyse, oyunun bakış açısına bakılıca oyuna en iyi etkinlikler, en iyi karakterlerin ve geldiği yıldır. O yüzden en iyi yere koyacağım.
Bu arka plan müziği hatırlıyorsunuz eminim. iki bin yirmi bir yılbaşı şarkısı. Neyse oyunun önemli olan kostümleri son teklif yılıdır. Daha sonra o kostümler gelmedi bir daha. Ve oyuna o malum karakter geldi yıldır. Ve yılbaşını mahveden kişi. Bu yıl iyiydi yine ama artık kitlesi kötü olma başladı zamanda. Bu yüzden sade dönere koyacağım. iki bin yirmi iki gelince çok oyun modu eklediğinde kimi kalıcı kaldı kime geçici, hepsini tek tek söylemeden üşeniyorum o yüzden. Atlayacağım orayı ve on tane karakter geldi, yarısı iyi de yarısı kötü gelmişti. Bu yılda iki bin yirmi gibi ama eksik bir şeyler vardı. Bu yüzden iyi yere koyacağım. iki bin yirmi üçte oyun çok değişti yıldır. Çünkü oyunda kromatik kaldırırdı ve paralı oldu. Ve çok orospu çocuğu oyuna geldi. Ve artık oyunun kitlesi kaliteli olma başladı. Ve iki bin on sekizden kalan çoğu ayrıldı. Zamanlar ve yeni yıldız YouTuber'lerin başladığı yıl. Asıl oyunun yine canlandığı zamanlardı. Bu yüzden bence buraya gitme hak ettin. Ben direkt iki bin yirmi dörtten üste koyacağım. Şimdi diyorsunuz iki bin yirmi dördüncü niye puanlamadın? Siz puanlamanızı isteyeceğim, yorumlardan yazın. Sizce iki bin yirmi dört hangi katman listede olmalı? En iyi açıklama yapanı sabitleyeceğim söz. Bize katıl üyesine katılan Kerem'e teşekkürler.